Selam, Derece Yapma Sanatı kanalına hoş geldin. Ben Bedirhan, iki bin yirmi iki Y K S Türkiye yüz elli beşincisi oldum. Bugün farklı bir içerikle karşındayım. Gördüğüm başlık birazcık ütopik geliyor olabilir. otuz günde yüz net yaptıran program. Bunun neden ütopik olmadığını, neye dayanarak bunu söylediğimi birazdan anlatacağım sana. Öncelikle şunu söyleyeyim. Hani şunları diyen çok fazla olacak. otuz günde yüz net yapılır mı veya yüz net yapmak bu kadar kolay bir şey mi otuz günde yapılsın? Ben sana şuna dayanarak söylüyorum. Y K S adına özellikle T Y T kısmında her ders için çok farklı yöntemler denedim. Ve ben bunları bir süre içerisinde deneme yanılma yöntemiyle belli bir bilgi birikimine ulaştım. Ve aslında seni top noktaya çıkarabilecek Y K S adına en verimli hocaların, en verimli kaynakların, en verimli yöntemlerin hepsini toparlayıp otuz günlük bir program dahilinde sana sunmak istedim. Ve ben şunun garantisini vermek istiyorum videodan, e, bu program hakkında bahsetmeden önce. Bu videoyu otuz gün boyunca harfiyen uyguladığın takdirde otuz gün sonrasında T Y T adına işte çıkmış bir T Y T'yi aldığın zaman iki bin yirmi bir dışında, iki bin yirmi bir biraz istisna bir sınav, onun dışındaki herhangi bir T Y T sınavında alıp çıkardığında, çözdüğün zaman eğer belli bir T Y T temelin varsa şu anda otuz günlük programı uyguladıktan sonra yüz neti rahatlıkla görebileceğini garantisini ben sana vermek istiyorum. Bunu şuna dayanarak söylüyorum. Bu otuz günlük program dahilinde Y K S müfredatı adına bilmen gereken her şeyi öğreneceksin. Bunu otuz günde öğreneceksin ve bunu tüm seneye yaymana gerek kalmayacak. Peki bu nasıl mümkün olacak? Şunu söyleyeyim, T Y T senden çok fazla konu birikimi isteyen bir sınav değil. Bunun farkına varman gerekiyor önce. T Y T'nin senden istediği şey şu. Belli bir bilgi birikiminin olması gerekiyor ve bunu yorumlaman gerekiyor. Yorumlama kısmı kişisel yetenekle alakalı bir şey. Zaten T Y T'deki en büyük faktörlerden biri bu. Aslında sene sonuna gelindiği zaman T Y T'deki sıralamayı belirleyen şey üst noktalarda özellikle yorumlama becerisi. Çünkü aslında herkes belli bilgi birikimine sahip geliyor. Herkes bir şeyleri biliyor. Ama önemli olan o bilgiyi yorumlamak. Zaten T Y T'nin en önemli faktörü de bu. A Y T'yi herkes fullleyebilir. Hani çok çalışan herkes fuller ama T Y T'de böyle bir şey yok. Belli bir beceri gerektiriyor. Ama bu beceriye sahip olmadan da belli noktalara çıkılabilir. Hani belki yüz on yüz on beş net yapamazsın ama belli noktalara çıkabilirsin. Benim de amacım bu yorumlama becerisini hem sana nasıl katabileceğimi göstermek hem de bahsettiğim top bilgi noktasına nasıl ulaşabileceğini otuz günde sana sağlayabilmek. Umarım senin için faydalı bir içerik olur. Çok uzatmadan program hakkında konuşmak istiyorum. Amacı şu değil kesinlikle, hani bir şeyleri sıkıştırmak değil. Belli bir program dahilinde, belli bir sistem dahilinde full'e en yakın nasıl yapabileceğini her branş için ayrı ayrı. Mesela örnek verelim, T Y T fiziği sen dört beş ay çalışıp üç dört farklı T Y T fizik kitabı çözüp fullleyebilirsin. Ama bu bir yöntem ve senin çok vaktini alacak bir yöntem ve senin sınav senende en çok ihtiyacın olduğu şey zaman. Sen bu zamanı çok daha kısaltıp aynı netlere ulaşabilirsin. yedide yedi yapmak çok zor bir şey değil. Ee, belli bir konu bilgisi gerekiyor ve bu konu bilgisine seni en kısa yoldan ulaştırmaya çalıştıracağım. Bu programdaki en büyük amacım da bu zaten. otuz gün içerisinde bilmen gereken bilgi birikimine ulaştırmaya çalışacağım. Hani aslında bu büyük bir şey. Tüm T Y T müfredatını, iki senelik müfredatı sana otuz günde nasıl halledebileceğini göstermeye çalışacağım. Çok uzatmadan istersen programın içeriğinden bahsedelim.
Programda sana şunu yapmaya çalıştım. T Y T adına bilmen gereken tüm şeyleri kısaca bir tekrar edebileceğin, öğrenebileceğin bir vakit olacak. Bunun dışında T Y T Matematik adına bir kitap bitirmen gerekecek. T Y T Geometri adına bir kitap bitirmen gerekecek. T Y T Sosyal çalışacaksın. T Y T Fen'i tüm detaylı öğrenip üzerine sorusunu çözmüş olacaksın. Onun dışında bol bol Türkçe branş denemesi çözeceksin. Her gün T Y T Fen, T Y T Sosyal denemesi çözeceksin. Ve günde sadece altı yedi saatini hızla, e, ayırman yeterli olacak. Hani bunların hepsini otuz güne sıkıştırdım. Ve eğer sen bunu uyguladığın takdirde bir şey kaybetmeyeceksin. Programda şunu yapmak istedim. Dinleyeceğin hocadan çözeceğin kitaba, çözeceğin denemeye kadar belli bir sistemlerle sana vermek istedim. Bunlar benim için en kısa sürede maksimum verimi alabileceğin hocalar veya kitaplar. Ama bu senin şeyine kalmış. Yine hani bunları değiştirebilirsin. Ama dediğim gibi bunları yaparsan senin için daha verimli olacağını düşünüyorum. Çok uzatmadan istersen programın içeriğinden bahsedelim hemen. Zaten programı P D F olarak sana aşağıda bırakacağım. Oradan programı detaylı bir şekilde gün gün inceleyebilirsin. Ama şimdi en baştan Türkçe ile başlayalım. Türkçenin senden istediğini söyleyeceğim ilk önce. Türkçe senden belli bir paragraf becerisi ve dil bilgisi istiyor. Dil bilgisi için şunu yapacağız. Rüştü Hoca'nın kısa videolarından yaklaşık hani on iki on üç videoluk bir şeyi var. yirmişer yirmi beşer dakikalık. Bunlardan dinleyip dil bilgisini halledeceksin ve dil bilgisi hakkında bilmen gereken her şeyi bileceksin. Çok detaylı dil bilgisi çalışmalar, çok fazla dil bilgisi soru çözmesine gerek yok. Sınavda çıkan sorular belli ve gerçekten çok kolay sorular. Yani dil bilgisini hiçbir zaman zorlamıyorlar. Belki yazım kurallarından falan zorluyor olabilirler ama onun dışında dil bilgisinden genel olarak zorlamıyorlar. Onun dışında senden e, soru bankasından gidip çok fazla dil bilgisi çözmene gerek kalmıyor. Zaten programda çok fazla olan branş denemeleriyle hem paragrafı halledip hem de dil bilgisinden pratik yapabilirsin. Programa çok fazla branş denemesi koydum. Türkçe branş denemesi. Bunun sebebi şu aslında hem paragraf çözme becerini geliştirmek, kondisyon sağlamak hem de dil bilgisini tekrar etmek. Hani bunu sadece otuz günde değil sınav sürecinde yapman gerekiyor Türkçe branş denemelerini. Çünkü Türkçe biraz kondisyon isteyen bir ders. Hani sen çözmeyi bıraktığın anda netlerin düştüğünü fark edersin zaten. Ama bu yüzden işte otuz günlük program dahilinde bol bol Türkçe Türk branş denemesi var. Onun dışında ikinci kısma geçtiğimizde matematik. Matematik için hani T Y T matematik için çektiğim videoda şunu söyledim. T Y T matematik senden çok fazla konu birikimi isteyen bir ders değil. Senden istediği şey sürece hemen bol bol branş denemesi çözmen. Branş denemesi kısmını e, bu bu kampta çok dahil etmedim. Çünkü burada amacımız bir soru bankası bitirmek. Tavsiye edeceğim soru bankaları da ya üç dört beş ya da üçte. İkisi de çok kaliteli kitaplar. Zaten e, T Y T matematik videosunda bahsetmiştim. Hani ikisini günde üçer test çözüp halledip bitirdiğinde aslında T Y T matematik için gerekli bilgi birikimine ulaşabilirsin. Belki istediğin netlere ulaşamayabilirsin çünkü daha deneme temposuna geçmedin. Ama dediğim gibi belli bir bilgi birikimine ulaşacaksın ve aslında bilmen gereken T Y T matematik alanında her şeyi halledeceksin. Onun dışında altı yedi günlük bir T Y T matematik kampı vardı işte benim hocamdaki İlyas Hoca'nın. Ben İlyas Hoca'nın hani çok işte mükemmel olduğunu düşünmüyorum ama kısa bir sürede Hızlı bir şekilde öğrenmek istiyorsan bence T Y T Matematik adına sana faydalı olacak bir ders, faydalı olacak bir kamp. Ve hani şunu söyleyebilirim. Eğer vaktin varsa sen otuz günde değil de üç dört ayda yapmak istiyorsan daha farklı bir hocadan da ilerleyebilirsin. Ama kısa bir sürede halletmek için bence bu çok önemli. Hani sana kısa bir sürede verimli bir şekilde halledebileceğin İlyas Hoca'yı tavsiye ediyorum ben programda yazdığım gibi. Geometri kısmına geldiğimizde geometriyi Kenan Kara'dan halletmen bence en mantıklısı. Hani tabii ki farklı seçeneklerin olabilir ama bence geometride çok değişmeyecek bir şey olmalı Kenan Kara. Kenan Kara'nın da yaklaşık günde üç dört videosunu izlediğin zaman programda yazan yazdığı gibi halletmiş olacaksın. Onun dışında düzenli olarak geometri sorusu çözmen gerekiyor ama şu şekilde yapmanı istiyorum senden. Hani gidip de işte doğruda açılardan tüm testleri çözmene gerek yok. İşin zor kısmındaki soruları çözdüğün zaman daha hızlı ilerlersin. Hani gidip üçgende açılarda veya işte kenar ortayda, açı ortayda çok fazla durmana gerek yok. Geometride biraz şuna şey yap. Her e, konunun farklı kısımlarından farklı sorular çözmeye bak. Hep aynı konu üzerinde durursan zaten aslında senden istediği şey hep aynı şey. Hani o yüzden hızlı bir şekilde ilerlemeye bak. İşte o konunun tüm testlerini çözmene gerek yok. İkişer üçer test çözüp atlasan diğer konuya senin için daha faydalı olacak. Geometri kısmı bu şekilde. Sosyal kısmına geldiğimizde sosyalde şöyle bir çalışma yapmak istedim. Hani gidip sosyali işte dini, felsefeyi, tarihi en baştan oturup çalışman. Ya sene içerisinde belki çalışırsın ama şu an için bence gerekli değil. Bu işin Apotemi'nin Sosyal Bilimler özetli e, özet kitabı var. Bundan günde yarım saat okuduğun takdirde tarih, din ve felsefeden ben soru kaçıracağını düşünmüyorum. Çünkü tüm ayrıntısı da kitapta var ve otuz gün boyunca yaklaşık olarak işte dokuz yüz dakikada tüm din, felsefe, tarihi halledebilirsin. Hani yapacağın çok bir şey değil zaten. otuz dakikada yaklaşık olarak otuz beş kırk sayfa rahat rahat okursun ve bu şekilde hızlı bir şekilde ilerlemiş olursun. Sosyali halletmiş olursun. E, coğrafya kısmı için bunu diyemem. Coğrafya sadece okumayla olacak bir şey değil. Bazı konularda yorumlama becerisi gerekiyor. Bunun için de coğrafya için de şöyle bir şey yaptım. Yavuz Tuna'dan ilerlemeni tavsiye ediyorum. Hani belki doksan yüz tane videosu var ama günde üç dört tane video izlediğinde zaten videoları kısa, onar on beş dakikalık videolar. Ve bunları izlediğin takdirde hızlı bir şekilde coğrafyayı bitirebilirsin otuz gün bir sürede. Belki hani istersen bunu iki aya yayabilirsin, üç aya yayabilirsin. Bu senin vaktinle ve ne kadar da bitirmek istediğinle alakalı bir şey. Ama bunu izlediğin takdirde ben soru kaçıracağını düşünmüyorum. Ben izledim mi izlemedim. Hani ben genelde Yavuz Tuna'nın işte son iki üç hafta kala genel tekrar videoları vardı. Sadece onları izleyerek coğrafyayı fullledim ve bu bana yeterli oldu. Onun dışında coğrafya için çok büyük bir çalışma yapmadım. Çünkü yani çok karışık, çok fazla konu var ve sınavda çıkmıyor. Yani mesela gelip sana kimse dağları sormuyor, ovaları sormuyor. Bunları müfredat dahilinde bilmen gerekiyor sözde. Ama bunlar çok fazla e, sana sınavda çıkmayan şeyler. Bu yüzden hani ben bunlara çok detaylı çalışmanın gerekli olduğunu düşünmüyorum. Eğer hedefin çok yüksekse sınava üç dört ay kala çalışmaya başlayabilirsin ama şu an gidip işte dağ, ova ezberlemenin hiçbir mantığı yok bence. Hani genel olarak harita bilgin olması gerekiyor.
Dünya haritası üzerinde özellikle, ama gidip işte şurada şu rüzgar var, şurada şu var. Ya tabii ki bilmen gerekiyor ama çok detaylı bir şekilde öğrenmen senin için şu an vakit kaybı olur. Fen kısmına geldiğimizde fen kısmı için ben benim hocamın beş altı günlük kampları var. Ve hani mesela şunu söyleyeyim, ben M S Ö'den önce T Y T fizik çok çalışmamıştım. Hani çalışmıştım ama üzerinden üç dört ay geçtiği için T Y T fiziği bitireli unutmuştum. Hani netlerim de düşmeye başlamıştı. Hani normalde fullerken üç dört net yapmaya başlamıştım. Sonra oturdum, benim hocamın beş altı günlük kampı vardı. İşte iki üç günde onu bitirdim ben. Onu bitirdikten sonra M S Ö'yü fullledim. Ee, T Y T sınavından önce de aynısını yaptım kimya biyoloji için ve sonra kaçırmadım bu şekilde. Hani bu bence çok şey. Çünkü fen derslerine çok fazla vakit ayırabilirsin. Ee, aylara çalışabilirsin, soru bankası çözebilirsin. Ama buna gerek yok. Bilmen gereken belli bir konu var ve hani sana çok detay sormuyorlar. Hep belli başlı şeyler üzerinde. Biyolojiye baktığın zaman denemelerde de görüyorsun işte sana bir tane e, üreme sorusu soruyor. Bir tane mitoz mayoz sorusu soruyor. Sonra bir tane canlılar dünyasından sorular soruyor ve hepsi aynı şeyler üzerine dönüyor. Veya işte e, ne diyeyim sana? Fizikte hep aynı şeyler. Madde ve özelliklerinden bir soru çıkıyor. Veya işte bazı sınavlarda fizik bilimine giriş, optik her sınavda var. İşte dalgalar her sınavda var. Elektrik bilmen gerekiyor ve bunlar hani ya iki üç saatte halledebileceğin şeyler. Çok detaylı çalışmana gerek yok. Çünkü T Y T senden detay istemiyor. Bunun farkına varman gerekiyor. Feni bu şekilde halletmen gerekecek. Onun dışında programa eklediğim her gün bir fen bir sosyal denemesi var. Bunlar gerçekten çok önemli. Çünkü fen ve sosyal denemelerini art, e, netlerini arttırmandaki en önemli faktörlerden biri bol bol deneme çözmek. Hani bunu yapman senin için çok faydalı olacak bence. Daha fazla uzatıp vaktini almak istemiyorum. Genel olarak programın işleyişinden bahsedeyim son olarak. Ee, ben linklerini aşağısına bıraktım programın alt kısmında, zaten P D F olarak aşağıda var. Mesela Mat bir yazıyor, Mat iki yazıyor veya Mat bir iki günde yazıyor. Mat bir dediğim aşağıda bıraktığım linkteki oynatma listesindeki birinci video veya işte Kimya üç dediğim o oynatma listesindeki üçüncü video. Şunu söyleyeyim son olarak, bu programa otuz gün boyunca harfiyen uyduğun zaman etkisinin çok fazla olduğunu göreceksin ve netlerin çok yükseldiğini de farkına varacaksın. Hani buna inanıp inanmamak sana kalmış bir şey. Hani sana dene de diyemem. Hani ama denersen senin için iyi olacağını ben sana söylüyorum. Genel olarak bu şekilde. Ee, onun dışında son bir şey eklemek istiyorum. Bu programa uyduktan sonra eğer çözebiliyorsan haftada iki kere, çözemiyorsan da haftada bir kere T Y T genel denemesi çözmen ve onun analizi yapman çok önemli. Bu programın senden istediği vakit günde altı yedi saat. Tabii bu sana kalmış bireysel bir şey. Bunu dört beş saatte de halledebilirsin programda gün gün yazan şeyleri. sekiz dokuz saatte halledebilirsin. Bu senin çalışma hızına bağlı bir şey. Hani programdaki videoları çarpı ikide belki bir saatlik video yarım saatte bitireceksin. Belki detaylı çalışacaksın, yazarak çalışacaksın. Daha uzun sürecek ama ben sana yazarak çalışmanı tavsiye etmem. Özellikle T Y T adına çok faydalı olan bir şey değil, vakit kaybettiren bir şey. Hani o yüzden işte programdaki kampların e, gerekli kitaplarını alırsan senin için daha faydalı olacağını düşünüyorum. Program genel olarak bu şekilde. Umarım senin için verimli bir program olur ve denersin ve sonucunda netlerini yükseltebilirsin. Umarım senin için keyifli bir video olmuştur. Benim bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Görüşmek üzere.